Dünya üzerinde 8000'i aşan 14 tane dağ var. Dünyada da şu anda bunu bitiren 49 kişi var. 49. da ben oldum yani en sonuncu. Ya Everest çok daha popüler bir dağ, çok daha bilinen bir dağ. K2'si dağların dağı olarak bilinen bir dağ. Daha korkutucu, çok daha zor, uğraştırıcı bir dağ ve zirvesine ulaşma şansı daha düşük bir dağ. En ufak bir yanlışın sonucunda ölebileceğini biliyorsun. Tek elinin ya da tek ayağının yanlış basması, ufak bir e, tepeden gelebilecek bir taş ya da çığın, dikkate almaman. Evet, buz duvarı. Böyle bir ortam. Dağlar gayet adil yerler. E, bütün kararlarınıza saygı duyuyorlar. İsmim Tunç Fındık, profesyonel dağcıyım. Bitmiş olan bir projemiz var, adı 14x8000. Dünya üzerinde 8000'i aşan 14 tane dağ var. Bunların hepsi Himalayalar'da ve Karakorum'da. Ee, ve bunların hepsine tırmanış bir tür dünya rekoru gibi bir şey. Dünyada da şu anda bunu bitiren 49 kişi var. 49. da ben oldum yani en sonuncu. Arkada Everest menüpseyi görüyoruz. Dağların en yükseği ve en ünlüsü zaten Everest. 8848 metre yüksekliğiyle, ikinci en yüksek K2 dağıdır 8611 metre yüksekliğiyle. K2 dünyanın en yüksek ikinci dağı. Everest'ten sadece 230 metre daha alçak. Ancak çok daha zor bir dağ Everest'e nazaran ve lojistik olarak da imkanları çok daha düşük bir dağ. Ama K2'ye de çok daha az sayıda insan gidiyor. K2'nin zirvesine tırmananların sayısı bir dönem 300-350 civarı idi. Hala da öyle olması lazım. Everest'te 7000-7500 civarında insan tırmandı. Ee, Everest çok daha popüler bir dağ, çok daha bilinen bir dağ. K2'si dağların dağı olarak bilinen bir dağ. Ee, çok daha az popüler, daha korkutucu, çok daha zor, uğraştırıcı bir dağ ve zirvesine ulaşma şansı daha düşük bir dağ her şeyle K2 çok zor bir dağ çünkü. Tehlikeli bir girişim bu çünkü yükseklikten dolayı olan insan bedenine olan arazilerden dolayı bu iş çok zor bir iş. İkincisi objektif riskler yani daha kendisine ait olan riskler açısından baktığınızda gerçekten bunlar çok büyük, zor ve yüksek dağlar ve birçok tehlikeler var. Çığ riski, taş düşmesi, buzullar, yükseklikle ilgili olan, insana olan zorluklar derken hani baştan sona tehlikeli ve ölüm riski içeren bir projedir bu. Çok büyük bir çığ. Bulutu bizim kampa kadar gelecek az sonra. Olduğumuz irtifa neredeyse sıfır irtifa. Burada bir nefes oksijen çektiğimizde, bir nefes dolusu hava çektiğimizde bunun içindeki hava %21'i oksijendir. Geri kalan diğer gazlardır. Ve atmosferik basınçtan dolayı şu anda e, vücudumuz normal bir yaşam sürdürebiliyor. Yani yediğinizi yakabiliyorsunuz, e, uyuyabiliyorsunuz, yürüyebiliyorsunuz, fiziki aktivitede bulunabiliyorsunuz. E, 8 bin metreye gittiğinizde havadaki oksijen e, miktarı 3'te 1'e düşüyor. basıncın 3'te 1'e düşmesinden dolayı hava basıncının diyelim. Ve o irtifa ölüm bölgesi olarak bilinir ve burada yaşamak imkansız gibi bir şeydir. Yani bir günden fazla, iki günden fazla kaldığınızda 8 bin metre civarında ölüm gerçekleşir. Bir kere 8 bin metrede ısı sabit eksi 51 derecedir. Her şeyden evvel bunun tipisi fırtınası vesaire varken eksi 60 dereceleri düşen soğuklar yaşayabilirsiniz. Çok büyük çığlar düşer, çok büyük kaya heyelanları olur, buzullar, buzulların üzerindeki çatlaklar, buz uçurumları, kaya ve buz duvarlarında tırmanışın kendine ait tehlikeleri. E, ...vesaire derken e, oldukça riskli ortamlardan bahsediyoruz. En ufak bir yanlışın sonucunda ölebileceğini biliyorsun. Tek elinin ya da tek ayağının yanlış basması. Ufak bir e, tepeden gelebilecek bir taş ya da çığın dikkate almaman gelebileceği bir parkuru. E, yani her an ölebileceğini bilerek yaşamak biraz farklı bir... Bu sadece bir ana has olan bir şey değil. Bütün bu tırmanışlar boyunca. Neden ister insan böyle bir duyguyu? Çünkü bu bir challenge. Bundan başka bir açıklaması yok. Hani ben orada olmayı ve o hissi seviyorum. Evet, buz duvarı. Böyle bir ortam. Angap zor bir dağ, dünyadaki zor sekiz binliklerden bir tanesi. Benim için en çok gittiğim dağlardan bir tanesi oldu. 4 kere gittim ve dördüncüde zirveye ulaşabildim. Birçok sebepten ötürü. İlkinde bir terör saldırısı nedeniyle ana kampta tüm arkadaşlarımız kurşuna dizildi. 11 kişi hayatını kaybetti. Hayatta kalmaktan dolayı çok mutluyum ve şanslıyım. Daha sonraki seferlerde hava pek bize izin vermedi. Ekip imkanları, insan gücü çok kuvvetli değildi ama bu sefer hani şanslıydık ve zirveye çıkmayı başarabildik. 40 gün süren bir tırmanışla zirveye ulaştık. Teknik bir dağ, e, kaya ve buz tırmanışı gerektiriyor. 6000 metreye kadar oldukça sert kayalar ve buz duvarlarından geçiyorsunuz. Daha sonrasında yine dik buz duvarları ve zirve günde oldukça güvensiz e, çok uzun bir parkurla zirveye gidiyorsunuz. En yüksekteki kampınız 6800 metreydi bu sefer. Neredeyse 7000 metreden 8100 metrelere gittik yani. Çok iyi bir zirve günü değildi. Havamız çok iyi değildi ama yine de zirveye çıkmayı başardık. Yani bu tür yüksek bir dağa çıkacaksan e, dediğim gibi Nanga Parbat'ın üzerinde 3-4 tane yüksek kamp yeri var. 4000 metredeki ana kampa birkaç gün yürüyorsun. Hamallar, bilmem neler, katırlarla birlikte oradan başlıyor tırmanışın senin. E, K2 gibi uzak bir dağa gidiyorsan 15 gün, 10 gün yürüyorsun. E, yüzlerce kilometre, 125-130 kilometre yürümek zorundasın bir hamal ve katır ordusuyla. Ee, daha sonra tırmanış başlıyor. Ondan sonra hamal ve katır sen oluyorsun. Ve dağın üzerinde ortalama 20 kilo civarını aşmaması gereken yükleri her seferinde taşıyorsun. Mesela birinci kampa gidiyorsun. Ee, i̇şte zemin nasılsa buz mu çıkıyorsun, kaya mı çıkıyorsun, yürümen mi gerekiyor, bata çıka derin karda mı geçmen gerekiyor. Birinci kampa gidiyorsun. Kampı kuruyorsun. Orada bir gece yatıyorsun. Ana kampına geri dönüyorsun. Sonra ikinci kampa gidiyorsun. Evet. Parbat evet. kamp bir de gün battı inimize giriyoruz. Hadi bakalım. Aynı yollardan geçerek gerekirse ip atları döşüyorsun dik kaya ve buz duvarlarına. Ee, yeniden orayı güvenli bir şekilde çıkıp inebilmek için. Çünkü aynı şekilde inmek de zorundasın. Ve birçok insan ineceği için ip atları döşeniyor genellikle. Sabit at denilen. En yüksek kampa kadar böyle birkaç kere inip çıkarak yüksekliğe de uyum sağlamış olursun. Zirve zamanı geldiğinde de en yüksek kamptan zirveye gidip mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde zirveden de ana kampa dönüp işi bitirmeye çalışırsın. Genellikle bir sistem budur yani. Oraya gittiğinizde genelde konfor bölgenizden tamamen çıkmış oluyorsunuz. Her şeyden evvel konfor bölgesinden çıkmanın zaten en önemli şeyi hep bir korku ve endişe olmak durumunda. Yani bu olmadan zaten dağcılık da olmaz gerçekten. Çünkü çok bilinmedik, bilinmeyen bir şey. Hani eve zirvesiz de dönebilirsiniz. ne bileyim işte başarı tırnak içinde bugünkü anlamıyla bugünkü günümüzde insanların anladığı anlamıyla başarı sadece zirveye çıkmak değil. Başarı bence en önemli şekilde sağ salim evine dönüp bir daha başka bir dağa gidebilmek, başka dağlara tırmanmaya devam etmek. Sonuçta benim tek yaptığımış 8000 metrelik dağlara çıkmak değildi. Kaya duvarları çıkmak, buz duvarları çıkmak, donmuş şelaleler çıkmak, uzun duvarlar vesaire yani teknik dağcılık yapmayı seven bir insanım ve yani buna geri dönmeyi de çok seviyorum yüksek dağlardan dolayısıyla benim için hepsi bir bütünün parçaları gibi diyebiliriz gerçekten tehlikeli bir durum varsa herkes aynı şeyi düşünür ve herkes döner mesela ben Anapurna'ya da üç kere gittim Anapurna çığ açısından çok riskli bir dağ her, her, her zaman çok büyük çığlar düşüyor yani hani e, anlatması biraz zor ama çok tehlikeli bir dağ e, ve e, mesela işte çok büyük bir çığın düştüğü, düşeceği veya düşmeye devam edebileceği bir yolaktan geçmek yerine dönmeyi tercih ettiğimiz oldu mesela. Bunu kimse sorgulayamaz. Hani bu sadece kendi kararındır. Devam edip ölürsen o da senin kendi kararındır. Aslında dağlar gayet adil yerler. Ee, bütün kararlarınıza saygı duyuyorlar. <laughs> Normal insan tarafından baktığımızda son derece sıra dışı gözüken şeyler. Çünkü karda bir kar mağarası kazıp içinde... Ee, nasıl yatar insan diye düşünüyor insan. Oysa benim için ev kadar konforlu orası yani. Çünkü korunaklı. Beni rüzgardan koruyor. İşte içi soğuk değil. Sıfır derecenin altına düşmez. Ee, mükemmel yani. Ya da çadırda yatıyorsun. Mükemmel. Bir çadırım var. Çadır kurabileceğim bir yer bulman önemli tabii dağlarda. Ee, özellikle yüksek ve sarp yerlerde kamp yeri, çadır yeri bulmak, güvenli bir yer bulmak çok uğraştırıcı bir iştir saatlerce uğraşmak zorundasın. Bir ufak bir çadırı işte ne bileyim iki metre, 2 metre bir çadır, üç metre kurmak için e, saatlerce bir platform kazmak için kürekle çalışman gerek. Bunların hepsi çaba gerektiren işler, güç gerektiren işler, uğraşı gerektiriyor. E, yani bu proje bu yüzden zaten sıkıntılı bir projeydi ama şimdi geride kaldı. Yine aynı şekilde dolmuş şelaleler, duvarlar, bazen 7 bin ve 8 bin metrelik dağlar da mümkün. E, tırmanmaya devam ediyor.